Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de bahçedeyiz. Zeytin toplamaya geldik. Evet. Zeytinler de bu sene gerçekten de çok güzel var maşallah subhanallah. Bunlar toplanmış zeytinler. Evet, bunlar da toplanılacak zeytinler. Maşallah subhanallah. Bu sene zeytinler de çok güzel var. Hayırlısıyla toplarız inşallah. Evet, bu zeytinleri topladık. Şimdi yukarıda da toplanacak ağaçlarımız var. Oraya doğru ilerliyoruz. Bunların hepsini topladık. Bunların hepsi toplandı. Şimdi yukarıya doğru gidiyoruz.
Buradaki ağaçlar gerçekten de maşallah çok büyükler, çok güzeller. Hem de çok da vergililer. Rabbim seneye daha çok versin inşallah. Evet. Evet, şimdi bunları toplayacağız inşallah. Rabbim seneye daha çok versin inşallah. Evet, biz toplamaya devam ediyoruz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.